Ah o gemide olup alnımdan vurulsaydım, kana bulanmış yüzle yerlere uzansaydım, şehadeti koklayıp şehitlerle uçsaydım, Şeyh Ahmet Yasin gibi paramparça olsaydım, şehadeti koklayıp şehitlerle uçsaydım, Şeyh Ahmet Yasin gibi paramparça olsaydım. Rantisi gülümseyip beni kucaklasaydı, beni kucaklasaydı. Bütün şehitler gelip hasretle sarılsaydı, hasretle sarılsaydı. Hoş geldin Yahya sesi semada duyulsaydı. Efendimiz şefkatle başımı okşasaydı. Hoş geldin Yahya sesi semada duyulsaydı. Efendimiz şefkatle başımı okşasaydı. Nasip olmaz herkese böyle güzel şehadet. Ey Müslüman üzülme, şehadettir saadet. Kanınızla Gazze'de yeşerecek adalet. Sabret Mescidi Aksa, bitecek bu esaret. Kanınızla Gazze'de yeşerecek adalet. Sabret Mescidi Aksa, bitecek bu esaret. İbrahim Çetin Necdet ümmetin iftiharı, ümmetin iftiharı. Cengizler ve Fahrimiz şehadet aşıkları, şehadet aşıkları. Furkan Cevdet Ali Haydar yıkacak calutları. Hayber'i unutmayın İsrail oğulları. Furkan Cevdet Ali Haydar yıkacak calutları. Hayber'i unutmayın İsrail oğulları.